Evet Melek, ben bu evde yaptığımız özellikle sanat çalışmalarını bütün ülkeyle paylaşmayı, özellikle insanların dönüşümlerindeki renkleri, çizimleri, burada bizim duygularımızı dışarıya çıkarttığımız her çalışmayı çok seviyorum. Ve burada yol arkadaşlığı, ev arkadaşlığı yapıyoruz Paylaş Benimle de. Şimdi sen bugün bizim hayatımıza bir kelebek kattın. Bu kelebek, keşke çocukken ben bu kadar tutsak bırakıldığım, bağlandığım yerde kalmasaydım da annemin omzunda bir kelebek olup uçsaydım diye de bir nesne seçtin odamızdan. Bu sefer biz sana bir kelebek getirdik. İstiyoruz ki bu bundan sonraki hayatının, hayallerinin, uçup konmak istediğin yerlerin özgürlük sembolü olsun bu kelebek. İstediğin gibi renklendir. Giderken yanında kalacak, bizden sana anı kalacak ama en çok senden sana anı kalacak ve baktıkça özgürlüğünü. Bugün ayakları üstünde duran, evet yaraları da olan bir kadın olarak insan yaralarıyla da uçar bazen. Bundan sonraki özgürlüğünü hatırlatsın istiyorum. Hemen buradayım. Seni